Şimdi <laughs> parka geleceğimiz belli değildi ama çocuklar park gördü ve koşturuyor. Bakalım bizi neler bekliyor. Siz nereye koşturdunuz böyle? Ama trambolin ücretli olabilir. Burada kimse var mı? Evet, bu trambolin ücretliymiş Miraç. Trambolin ücretli anneciğim. Şu an kimse yok ama burada. Ama çok güzel parkta çok güzel yerler var. Oraya gidelim mi? Tamam, biraz zıpla gidelim.
Düşersin orada. Düşersin biraz.
Çok sıcak değil mi? Miraç gel, bu parkta çok güzel yerler var. Onları göstereyim sana. Hadi gel anneciğim. Koş. Hadi gel Ebrar. Koş Ebrar, koş gel. Hadi gel teyzeciğim. Ramazan gel. Miraç çok güzel yerler var burada. Size neler neler göstereceğim ben. Hadi gelin, ben gidiyorum. Kimler geliyor benimle? Hadi gelin. Hadi koş Miraç. Koş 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 Miraç koş. Koş. Bakın bakın neler neler var bu parkta. Hadi koş anneciğim. Oo, neler neler varmış burada çocuklar, görüyor musunuz? Ne kadar güzel bir park burası böyle. Miraç bak, gel gel gel, burada neler var, gel. Gel şu tırtılın içinden geç.
Anne bunu.
Bu neymiş?
Yanlış.
Bunda dönüyorsun galiba. Ama oturabilirsin üstüne. Gel şuradan geçelim, gel. Koş. Evet. Tırtıldan geçiyor Miraç. Bir daha gel. Bir daha. Ve bir daha. Koş şuraya gel Miraç. Oo, şu gemiye bakar mısın? Koş Miraç, bunda beraber sallanalım. Hadi beraber sallanalım bunda. Bin Miraç. Bakın buna böyle. Hadi Ramazan bin. Binin çocuklar. Hep beraber sallanıyoruz. Miraç binemedi. Hatice, Miraç binemedi. Hadi biniyor.
Ben bilemedim ben. Ben bilemedim ben.
Binemediniz mi? Biz bindik. Biz sallanalım birazcık. Olur mu? Tamam, çok güzel değilmiş Miraç. Ben biraz rahatsız oldum. İniyorum şimdi. Hatice durur musun? Hadi gelin sizi. Nereye gidiyorsun Ramazan? Oo Ramazan, burada tırmanma yerleri varmış. Bayıldım ben, burada bir sürü yer var. Çocuklar için bir sürü şeyler var burada çocuklar. Oo, tırmanıp öyle kayıyorsun. Bakayım sana Miraç. Süper. <laughs> Yine mi? Hadi bakalım.
Kaydı Miraç. Miraç gel, başka şeyler de varmış. Onlara da bakalım. Koş anneciğim koş. Tamam, bekliyorum seni. Hadi gel. Süpersin. Miraç gel, başka neler varmış göstereyim sana. Koş. Çocuklar şuraya bakar mısınız? Dev bir yer, kocaman. Oo, şöyle bir resmini alayım ben buranın. Kocaman. Ev gibi bir kaydırak. Miraç nereden kayıyorsun? Nereden? Nereden kayıyorsun anneciğim? Bekliyorum seni. Hadi gel. Bekliyorum. Hadi gel. Nereden geliyor? Hadi gel. Ramazan koş, sen de gel, koş. Miraç hadi gel. Ah çocuklar, Miraç en yükseğe çıkmış. Ve buradan gelecek. Hoş geldin. Miraç gel, burada da var. Bak bak şurada da kaydıraklar var. Burada var. Biz bir gezelim bakalım neler neler var burada. Ne kadar güzel bir yermiş burası. Ben bayıldım. Anneciğim oraya emniyet şeridi koymuşlar. Neden koymuşlar acaba? Ben de bilemedim. Aa Ramazan koş, burada parkur var. Miraç bak burada parkurlar var anneciğim. Gel. Gel bak burada ne var. Evet, o parkurlardan geçmen lazım. Şuradakilerden bak Miraç. Şuradan geçmen lazım. Geç bakalım nasıl geçiyorsun. Geçebilecek misin düşmeden? Süpersin. Aferin sana. Aferin size. Aferin, dengenizi kaybetmeden. Şimdi size bir denge tahtasından daha geçireceğim. Buraya koşun. Gel gel Ramazan. Şuradan geçebilecek misiniz Miraç? Şuradan geçin. Şuradan geçebilecek misin Miraç? Şuranın üstünden. Dur sırayla. Hadi geçin. Dur Ramazan sırayla. Öyle değil anneciğim, ayağa kalkmanız lazım. Yürümeyin. Ramazan kalk bakayım sen oradan. Evet Miraç çık oranın üstüne. Sırayla. Önce Miraç. Hadi Miraç yürü oranın üstünde. Kork. İkiniz beraber olmaz. Hadi gelin bakalım. Burada başka neler varmış? Evet, çok güzel bir park. Evet Ramazan. Burası da çok güzelmiş.
Gel gelin ben sana göstereyim.
Miraç nereye gidiyorsun?
Evet,
Tamam, merdivenlerden çıkman lazım arkadan. Koş, koş merdivenlere Miraç. Çocuklar ben buraya bayıldım. Burada ne ararsanız var. Neredeyse gittiğim parklar arasında en güzel park diyebilirim size. Çok güzel bir yer. İzmir'e gelirseniz İzmir'in Aliağa ilçesinde güzel bir park burası. Çok büyük. Tam da dibinde de deniz de var. Şurada kiralık bisikletler var. Onları da kiralayıp sahil boyunca bisiklet sürebiliyorsunuz. Beğendiniz mi çocuklar burayı? Hadi bakalım, bol eğlenceler size. Miraç neredesin? Nereden kayacaksın? Tünelden mi? Sen tünel demeyi nereden biliyorsun ya anneciğim ya? Geldin mi? Hoş geldin. Ramazan gel sen de. Ramazan da geldi. Hoş geldin Ramazan. Ben de gelebilir miyim? Yukarıyı çok merak ettim. Hadi bakalım çocuklar, size biraz içini gezdireyim ben. Oo Miraç'a bak. Nerelere gidiyorsun sen Miraç böyle?
sen beni aşağıda bekle tamam mı?
Tamam, bekliyorum. Oo, siz buraları böyle tırmanarak mı gidiyorsunuz? Süpersiniz. Çok güçlüsünüz siz. Buradayım. Tamam, Ebrar da gelsin. Tek tek çıkın, birbirinizi düşürmeyin.
Çocuklar dikkatli olun. Herkese merhaba arkadaşlar.
Evet. Hadi bakalım Miraç, aşağıda bekliyorum seni. Terliği mi düştü? Allah, Hatice buranın arasına düştü. Nasıl alacağız? Miraç'ın terliği buraya düştü. Ebrar nasıl alacağız? Bizim Miraç'ın terliğini buradan almamız biraz zor sanırım. Miraç hadi kay gel, terliğini alayım ben. Çocuklar, biz Miraç'ın terliğini nasıl alacağız buradan? Bunların içine girdi. Sanırım bir odunla falan bir şeyle almamız lazım. Anneciğim nasıl alacağız terliğini senin? Sen gir al, tekrar geri çık, olur mu Miraç? Ramazan sen Miraç girebilir misin? Gir bakalım. Tamam hadi gir, terliğini al gel. Aferin. Hadi gir terliğini al. Aferin. Sonra geri çık, olur mu? Neredesin? Tamam şimdi al onu. Getir bakalım terliğini. Aferin. Ama öyle çıkamazsın. Çıkacağım mı öyle? Çık, aferin. Hadi giy bakalım terliklerini. Ben korktum oraya giremeyiz dedim ama çok şükür ki girdik. Aldık terliğimizi. Hadi bakalım yeniden kayın, sizi bekliyoruz.
Çocuklar, kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın, olur mu? Desteklerinizi bekliyoruz. Görüşmek üzere şimdilik bir sonraki videoda. Herkese bay bay.